Neyse başlattım. 3, 2, 1 kayıt.
Ha sana geldi.
Hadi.
Hayır. Çapraz.
Oo.
Çevir bakayım hadi.
Oo. Oo. Hadi.
Çevir hadi. Hadi çevir.
Mal hadi çeviriyorum.
Ben çevireceğim.
Aa sana geldi.
Hayır salak sen soracaksın.
Hadi Sinan doğruluk mu cesaret mi de?
Hadi ben. Hayır hayır susun susun salak o çevirecek.
Doğruluk.
Ay bu sus.
Doğruluk mu cesaret mi?
Hayır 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 hayır. Şey soracak. Bu arkadaş soracak.
Aynen.
O zaman sıkacağım lan size.
Yanlış yaptık. Salak.
Sinekler gelmesin diye size sıkacağım. Sizi...
Elime sık.
Tamam sinekler gelmez ya. Hiç şey olmaz.
Yok ki zaten içeride sinek.
Ha, aynen hadi.
Şimdi sen...
Mal mısın lan? Zehirlenirsin böyle yapmayacağım.
Senin adın ne?
Fatma.
Fatma şimdi senin adın ne?
Gir Fatma. İbrahim.
Sen İbrahim'e soracaksın.
Tamam ver. Salak ver de şöyle.
İbrahim.
İbrahim.
Sen benim gözümü atmıştın.
Sor. Sor.
Doğruluk. Doğruluk mu cesaret mi?
Ya.
C mi B mi?
Doğruluk.
Evet.
Dalga geçme lan.
Sor sor.
Doğruluk.
Ben hep cesaret istiyorum. Bunu silersen seni döverim.
Silmeyeceğim. Zaten dövemezsin.
Döversen döverim.
Yaşın kaç lan?
8, 9.
9.
14.
Aa,
Kaç kilosun?
Ben ne bileyim.
Ben 79 kiloyum.
Oo!
Ortaya söyleyeceğim.
Sevgili var. Sevgili var. Sevgilisi var. Amerika'da sevgilisi var.
Kimin?
Bunun
Ona bana değil, ona soruyor ve sen ortaya söyleyeceksin. Herkes duyacak. Cevabını herkes duyacak.
Onur Efe'yi çok sevdiğini söyle.
ne?
Hayır o cesaret.
Seni çok seviyorum Onur.
Adam.
Adamsın lan. Dur. Sus lan. Hayır.
Tamam çevir. Çevir.
Oldu bu.
Öf Sinan ya.
Sil. Adam gibi çekmezsen kafana.
Hayır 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 hayır. Öyle bir şey olmadı zaten. Bir şey duyulmadı. Tamam onun dediği şey duyulmadı.
Sil.
Çevir.
Sil. Ya ver çevir.
Sildim.
Ha, hadi. Video çekiyor mu?
Ya sen çevirmeyeceksin ki.
Video çekiyor mu?
Çekiyorum şu an.
Sil.
Tek yine mi sileyim?
Adam gibi. Ya sen çevirmeyeceksin ki.
Peki.
Ya evet ya sen çevirmeyeceksin.
Kayıt.
Ya ben oynamam ya.
Kayıt.
<laughs> Aa sen.
Evet. Onur Efe şeye soruyor.
Soru sorsana Tuğçe.
Adın ne?
Ya Onur Efe Sinan.
Sinan.
Onur Efe Sinan'a soruyorsun. Doğruluk mu cesaret mi diye.
Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk.
Doğruluk. Hayatında hiç sevgilin oldu mu?
<laughs> Hayır.
Hadi yürü git o zaman.
Çevir. Çevir. Sinan çevirecek Sinan.
Ben.
Sinan çevirecek.
Hayır ben soracağım.
Ben çevireceğim.
Sinan çevirecek Sinan. Hey. Sinan'a soruldu çünkü.
<laughs> Sinan sana doğru.
Doğruluk mu cesaret mi?
Tuğçe şöyle koysana ya.
Sor Onur Efe Sinan'a.
Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk.
Ağzını öpeyim. Hayatında hiç kaynar suyla yıkandın mı?
Hayır salak sıcak sıcak yıkandı mı?
Ben yıkandım. <laughs>
Hayır.
Evet, çevir Sinan. Sinan çevirecek. Hey, Sinan çevirecek.
He evet.
Bekleyin bekleyin bir dakika. Videonun süresi doldu.